İlk modelimiz yarım toplu balık sırtı. Bunun için saçımın önünden bir tutamı temizce ayırıyorum ve geri kalan saçları arkada topluyorum ki örgüme karışmasın. Bu parçaya balık sırtı öreceğim yukarıda bıraktım. Eğer kendinize balık sırtı öremiyorsanız lütfen gözünüz hiç korkmasın. Eski bir videom var, aşama aşama nasıl yapılacağını anlattım ve birazcık pratikle herkes rahatlıkla öğrenebiliyor aslında. Yukarıdan kartının belirmiş olması lazım. Aşağıda da linki açıklamalar kutucuğuna bırakıyorum. Eğer öğrenirseniz bir ömür faydasını görebileceğiniz bir beceri arkadaşlar. Biraz vakit ayırmak problem olmazsa bir göz atın derim. Örgüm bittikten sonra saçlarımı yarım ayırıyorum ve örgünün ucundaki parçayla birlikte komple bir at kuyruğu yapacağım. Ee, yüksek bir at kuyruğu yaparsanız daha şık duruyor bence bu modelde. Sonrasında eğer dilerseniz at kuyruğunuzdan bir parça ayırarak bu parçayı tokanızın etrafına dolayıp tokanızı gizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça pratik bir model aslında. Eğer eliniz balık sırtına alışıksa. Ayrıca kötü saç günlerinde de inanılmaz hayat kurtarıyor. Onu da söyleyeyim. İkinci modelimiz tombul at kuyruğu örgü. <laughs> Tahmin ettiğiniz gibi bunun ismini ben uydurdum ama çok uygunmuş gibi geldi. Yapım aşaması başta karışık gibi görünebilir ama aşama aşama üzerinden geçeceğiz. Öncelikle saçımı at kuyruğu yapıyorum ve at kuyruğundaki lastiği saçımdan bir tutamla gizliyorum. Sonra at kuyruğumu üst ve alt olmak üzere iki ayrı parçaya ayıracağım. Üst parçayı elimin altından çekiyorum. Alttaki parçayı ikiye bölüyorum ve daha sonra bu üstteki parçayı alttaki iki parçanın arasına alıyorum. Bu iki parçayı da tutup yukarıda birleştirip lastikliyorum. Sanki rüzgar gibi geldi geçti değil mi? Tamam, daha tane tane anlatmaya çalışıyorum. Her zaman alttaki parçayı ikiye ayırıyorum. Sonra üstteki tutamı bu alttaki iki parçanın arasına geçiriyorum ve alttaki iki tutamı yukarıda e, lastikliyorum. Ve sürekli bu işlemi uyguluyorum. E, temelde sahte bir örgü görünümü oluşturmaya çalışıyoruz.
Daha iyi anlaşılabilmesi için yapılışını bir de arkadan göstereyim. Bu örgü için minik örgü lastiklerini kullanırsanız çok rahat edersiniz. Çünkü normal lastikler istediğiniz sıkılıkta tutmayabilir. Gördüğünüz gibi bu şekilde saçın ucuna gelene kadar aynı işleme devam ediyorum. En son saçın ucuna geldiğimizde ise bütün tutamları bir araya getirecek şekilde saçın ucunu lastikleyeceğim. Örgünün bitmiş halinin buna benzemesi lazım. Şu an siyah lastiklerin gayet görünür olduğunu siz de fark ettiniz. Bu siyah lastiklerin görünürlüğünü azaltmak adına hem de örgünün birazcık daha geniş olması için örgüyü açacağız. Bu işlem için örgüyü aşağıdan yukarı doğru çekerek genişletin. Aşağıdan yukarı olması çok önemli. Çünkü aksi takdirde örgünün simetrisi bozulabiliyor. Yukarıda daha tombik, aşağı doğru incelen bir örgü istiyoruz. Bu model benim iki tel saçımda bile işe yaradı ve ben de sonunda şöyle geniş geniş bir örgüye sahip olabildim. Dediğim gibi dolgun saçlarda çok çok daha güzel görünüyor. Sırada benim favorim olan ay savaşçısı topuzları var. Bunun için bir çorabın ucunu ve topuk hizasını kestim. Sonra da elimde kalan parçayı ortadan ikiye böldüm. Böylece bu tarz lastikimsi çorap parçaları elde ettik. Sonra bunu da ikiye katlayacağım ve daha sonra saçıma takmak üzere hazırda bekleteceğim. Saçımın üstünden bir parçayı ayırıyorum ve bunu lastiğin etrafına düğüm atıyorum. Bu sadece lastiği gizlemiş olacağız. Daha sonra elimdeki kıvrılmış çorap parçasını saçın ucuna takıyorum. Saçın ucunu da çorabın etrafına güzelce sarıyorum. Çorabı içeri doğru hareketlerle saçın üzerine kıvıracağım ve bunu yaparken saçı sürekli çorabın etrafına saracak şekilde dağıtacağım. Bu aşamada saçı sıkmamanızı öneririm. Ne kadar gevşek olursa o kadar büyük topuzlarınız olur. Dediğim gibi aynı böyle bir çiçek gibi saçın etrafını saracak şekilde içeri doğru hareketlerle bükmeye devam edin. Bu arada muhtemelen saçlarımın güneş alerjisi olduğu <laughs> dikkatinizi çekmiştir. Çoğu insanın başına gelmeyen bir şey ama benim saç derim yanıyor arkadaşlar. <laughs> Galiba saçlarım seyrek olduğu için. <laughs> Daha sonra diğer at kuyruğunun üzerinden de minik bir parça alıyorum ve aynı işlemleri buna da uyguluyorum. Bu aslında hani temelde topuz süngeri alıyorsunuz ya, sonra onu topuz yapıyorsunuz. Aynı mantık onun gibi ama biz uçtan sarmaya başlıyoruz ki daha da büyük, daha da geniş görünsün. Ay Savaşçısı modeli tabii ki piyasada çok uzun zamandır var ama bu şekilde yapmayı, bu tekniği ben keşfettim. Yani birazcık sevinçliyim o yüzden, umarım beğenmişsinizdir. Saçlarımı güzelce tarayıp düzelttikten sonra önden de birazcık saç çıkarıyorum. İsterseniz bu modeli bu şekilde bırakabilirsiniz ama o saçların ortasındaki çukurlar çok aksesuara müsait gibi görünüyor. Ben oraya bir parça eklemek istedim. Siz de yaratıcılığınızı kullanabilirsiniz. Kesik bir incinin ucuna çok çok az bir katman halinde takma kirpik yapıştırıcısı uyguladım ve daha sonra birazcık kurumasını bekledikten sonra saçların ortasına yapıştırdım. Takma kirpik yapıştırıcısını gerçekten çok ince bir katman halinde uygulamanız yeterli oluyor. Zaten aksi takdirde saçlarınızı hiç çıkartamayabilirsiniz.
Bu arada eğer bu modeli yaparsanız lütfen ay savaşçısı ölmedi hashtag ile Instagram'dan paylaşın. Çünkü sizin kullanacağınız aksesuarları, sizin versiyonlarınızı aşırı merak ediyorum. Bir de e, komik yani. <laughs> Son modelimiz ise sarmal örgülü at kuyruğu. Bu da benim kendim geliştirdiğim bir model. Yani kendim buldum falan diyorum da yani benim evrenimde kendim <laughs> bulduğum, dünyanın bir yerlerinde mutlaka birileri bulmuş olabilir. E, saçımın önünden bir tutam ayırıp geri kalanı at kuyruğu yaptım. Saçımın önündeki tutamı da yüzüme doğru olacak şekilde örüyorum. Daha sonra bu örgüyü açıyorum, ucunu lastikliyorum ve alnımın önünden geçecek şekilde bir sarmal yapmaya başlıyorum. Bu aşamalar sırasında sürekli tel tokayla tutturursanız gün boyu sabit kalacağından emin olursunuz. Böyle S oluşturacak bir şekilde at kuyruğuna doğru sarmaya devam ediyorum. Saçınızın uzunluğuna göre nerede bittiği değişebilir tabii. Ben ilk etapta tel tokaları çok görünür bir şekilde takmışım. Sonradan gizleyerek düzelttim. Evet, modellerimiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar kolay modeller seçmeye çalıştım. Umarım kafa karıştırıcı olmamıştır. Uzun zamandan sonra ilk defa saç modeli videosu yapıyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın o yüzden. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.